Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir şarj ünitesi olan, yani şarj kesme devresi olan e, X L, X L Y on amper tanıtacağım. Arkadaşlar, bu gördüğümüz ünite e, belli bir voltaja geldiği zaman kesmeye yarayan bir şarj ünitesidir. İsterseniz bunu sizinle programlayalım. Şurada set tuşumuza basılı tuttuğumuzda arkadaşlar, tekrar basılı tutuyorum. Bizi böyle bir e, sekmeye atıyor. Burada arkadaşlar D N yazan yer akünün e, düşük voltaja geldiği zaman şarja başlamasını söylediği yer. E, ben bunu altmış voltla çalıştıracağım için, yani altmış voltluk bir engelli aracında kullanacağım için elli yedi volta düştüğü zaman şarja geçirmesi komutunu verdim. Tekrar setup'a bastığım zaman e, şu anda bize up, yani yukarı tepe noktasındaki pik voltajını söylüyor. Ben altmış nokta dokuz ayarladım. E, buraya geldiği zaman da kesmesini söyledim şarjı. E, bu kadar basit arkadaşlar bu şarj ünitesi. Yani her yerde bulabileceğiniz bir şey. Basit. Ee, böyle basit bir ünite. Şuradan şu kodu yazarak da internet üzerinden aratabilirsiniz. X Y L on A. Evet arkadaşlar, böyle bir ünite. İstediğiniz her türlü devrelerinizde kullanabilirsiniz. altmış volta kadar destek veriyor. Zaten kapasitör voltajı da altmış üç volt. on amper bir röle var üzerinde. on amper destekli bir röle var. on ampere kadar olan tüm yüklerinizi röle üzerinden geçirir. Bence gayet başarılı. Şurada da iki tane lamba koymuşlar. Ee, çalıştığına dair lamba, şarja geçtiğine dair bir lamba. Şurada küçücük. Gayet başarılı bir devre olmuş. Yapanların el, emeğine sağlık, eline sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Bu tarz videoların devamı için. Saygılarla.